Hanımlar, beyler, kadınların aybaşısı var değil mi? Onlar için çok üzülüyorum gerçekten. Gerçekten sıkıntılı günler yaşıyorlar. Ama bir de biz erkekleri düşünün. En azından sen izleyici ya da dinleyici. Erkekleri biraz da siz düşünün, empati kurun. Çünkü onların aybaşısı var. Bizim de aybaşımız, hatta hafta başımız var. Nasıl mı? Efendim iş o...
Nerenizden kanıyorsunuz efendim?
Efendim yüreğimizden kanıyoruz.
Ha.
Karım ve aynı zamanda iş ortağım olan Ayşegül Kalkan bu hafta yine bir rüya gördü. Yine diyorum çünkü bu sıkça tekrarlanıyor sevgili dostlarım.
Ha, o yüzden aybaşı oluyor.
Evet ama yani rüyanın sebebini anlayınca siz de bana hak vereceksiniz sevgili izleyici ve dinleyici. Efendim rüyasında beni bir başka hanımefendiyle görmüş. Ben o hanımefendiyle fanfini finfon halindeymişim sevgili arkadaşlar. Bunun üzerine karım sabah ilk iş olarak beni yumrukladı. Ondan sonra da bütün günü küserek ve bir sonraki günü de huzursuz olarak geçirdik. Şimdi kendimi affettirene kadar, bakın kendimi affettirene kadar ki bu nokta çok önemli. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece o rüyasında beni bir başka kadınla gördü.
Olay rüya olabilir. Hislerim gerçek mi? Gerçek. Üzüldüm mü? Üzüldüm. Beni kim üzdü? Sen üzdün.
Bir parantez daha açmak istiyorum sevgili izleyici ve dinleyici. Bugüne kadar karımı aldatmışlığım da yok. Yakalanmışlığım da yok diyebiliriz.
Ya, ya.
<laughs> Neyse.
Ay hemen hemen bir mağduriyet.
Her neyse efendim, mağdurum. Karım iki haftada üç haftada bir rüya görüyor. Rüyasında onu aldattığımı görüyor. Sonra bana yumruk atıyor ve sonra beni mağdur ediyor. Bununla da kalmıyor sevgili arkadaşlarım. Mesela karım kızımla kapışıyor ya da herhangi bir şey oluyor. Ee, ben orada değilim. Belki o gün orada bile değilim. Fakat işin sonunda ne oluyor? Karım diyor ki bunlar senin yüzünden oldu. Ee, herhangi bir şey unutuluyor.
Senden ötürü.
Ben onu uyarmış oluyorum. Diyor ki hayır bu senin yüzünden oldu, beni uyarmadın diyor.
Çünkü zamanında hatırlatmıyorsun.
Mesela şu anda görüyorsunuz efendim, sakallarım almış başını gidiyor. Papaza döndüm, papaza, papaza döndüm, papaza vallahi billahi. Görüyorsunuz. Ona söyledim, dedim ki ricada bulundum. Ayşegül Kalkan dedim, bana bir yeni tıraş makinesi alabilir misin? Tamam dedi, onu order yapacağım dedi. Onu aldı. Aldı, yani en azından aldığını söyledi. Sonra sordum ona, dedim tıraş makinesi işi ne oldu? Dedi almadım. E ama ben alacağını söyledim bana dedim. Ama dedi e, söyledim dedi ama unuttum. De- dedim ki ama Ayşegül Kalkan dedim, alacağını söylemiştin. Ama almamış. Fakat buraya kadar hiçbir sorun yok. İnsan unutabilir değil mi arkadaşlar? Hepimiz bir şeyleri unutabiliyoruz. Hepimiz hatalar yapabiliriz ki bu bir hata da değil. Unutmuş olabilir yoğunluk arasında. Bunu da hoş görüyorum. Ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Bu kez de bana kızıyor. Bu sakalla mı şimdi sen e, videoya çıkacaksın diye. İyi de
E biraz kendine çeki düzen ver.
İyi de Ayşegül Kalkan, bu konuyla ilgili ben senden bir ricada bulunmuştum. Sen o ricayı kabul etmiştin ve bunun siparişini verdiğini bana söylemiştin. Böyle söyleyince bu, bu, bunu bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Siparişi, bir saniye şöyle, siparişi verdim.
Bunu söyle bunu söyleyince ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki ama takip etmen lazımdı.
Evet, takip etmen lazımdı çünkü ben o siparişi verdim fakat siparişi vermekle kalmadım. Acaba daha iyileri var mıdır diye bakarken daha iyisini buldum. Onu sepete attım. O arada o siparişi tabii ki iptal ettim. Sepete attığım şeyi tekrar almayı unuttum. Bu kadar basit.
Sevgili diyelim, ta, e, sevgili izleyici ve dinleyici, tam tersi oldu diyelim. Mesela siparişi yapmasını rica ettim. O siparişi diyelim yaptı ve ben ertesi gün gittim ve dedim ki Ayşegül bu siparişi yaptın mı? O zaman ne cevap verecekti biliyor musunuz alsaydı? Ersoy niye ikide bir soruyorsun? Niye aynı şeyleri bana kırk kere söylüyorsun? Ne yani ben yapamıyor muyum? Ne yani ben bunları unutuyor muyum diye bana fırça atacaktı.
Evet, ben dikkatli bir insanım.
Her durumda o fırçayı yiyecektim sevgili izleyici ve dinleyici.
Allah'ım Allah'ım, mağdur edebiyatı, Nobel vereceğim.
Ya da ya da ya da sevgili izleyici ve dinleyici. Herhangi bir şekilde kızımla karım arasında her evde olduğu gibi zaman zaman kapışmalar oluyor. Tamam olabilir, bir şey demiyorum, ben dışındayım, öbür taraftayım, hatta belki o gün evde değilim. Ama ne oluyor o kapışma, ne oluyorsa ne bitiyorsa işin sonunda geliyorum ve bunlar senin yüzünden oluyor.
Onu da söylemiştin sevgili Ersoy'cum, sözünü kesmiş olmayayım ama. Neyse, şimdi sen böyle bu kadar e, feryat figan girdin bu yayına. Hayırdır, sebebi nedir bunun?
Efendim bir dernek kurdum ve sizlerden de destek bekliyorum. Derneğimin ismi, kısaltılmış ismini söylüyorum, M A L.
Mal?
Evet, e, açıl...
M A L mi yani?
Evet, M A L. Açılımını söylüyorum. Mağdur Adamlar Locası. Üye olur musunuz sevgili arkadaşlar?
Ay aman aman aman.
Şimdi sevgili dostlarım, yani ben e, az önce anlattığım ve daha birçok konuda mağdur oluyorum. Mesela bulaşıklar bende, mağdur oluyorum. Evi süpürüyorum, mağdur oluyorum.
İş bölümü yapıyoruz Ersoy'cum.
Hayır, iş bölümü yapmamızda sorun yok. E, bulaşık yıkamamda da hiçbir sorun yok sevgili izleyici ve dinleyici. Süpürebiliyorsam süpürürüm, bulaşık yıkayabiliyorsam yıkarım. Bunların hiçbirinde gerçekten sorun yok. Bunların hepsini yapabilirim. Fakat yaptıktan sonra yine laf yiyorum. Bunu doğru düzgün süpürememişsin, bu bulaşığı doğru düzgün yıkayamamışsın. Hadi güzel yıkadın ama niye bu bardağı doğru dolaba koymadın? Arkadaşım ne fark eder? Dolaba koydum mu, yıkadım mı, yıkadım.
Ama Ersoy, eğer sen yaptıktan sonra ben arkasından bir tur geçip onu daha düzgün halde yapacaksam ne anlamı kalıyor iş bölümünün?
Ama yok, ama yok, ama yok. O zaman kendin yap. Yaptığımı her...
Ha, sen hiçbir şey yapmadan yan gel yat.
Heh, işte o zaman da böyle söylüyor sevgili arkadaşlar. E, ve ben de şöyle düşündüm. Dedim ki ya tek benim sorunum olamaz ve bir araştırma içerisine girdim. Dünyadaki mağdur erkekler konusunda bir...
Dünya mallarını bir araya mı topladın?
Evet. Bir araştırma yapayım dedim ve dünyadaki çeşitli ülkelerden mağdur olan erkeklerin haberlerini topladım ve e, Ayşegül Kalkan'ın önüne getirdim. Ayşegül Kalkan dedim, bunu izleyici ve dinleyicileriyle paylaşalım dedim. Ayşegül Kalkan dedi ki hayır dedi, ben bunları okumam dedi.
Ölürüm de okumam.
Aynen böyle söyledi. Ben de dedim ki ama sen bu programda Ersoy Kalkan'a, yani bendeniz Ersoy Kalkan'a asistanlık yapıyorsun. Dolayısıyla okuman icap ediyor dedim ve şimdi Mağdur erkeklere dünyanın farklı ülkelerinden örneklerle neler yaşamış erkek kardeşlerimiz şöyle bir görelim istiyorum. Buyurun.
Ah ah işte bendeki iş etiği. Normalde kadınlığa sığmaz bu haberleri seslendirmek ama.
Erkek sesiyle yap. Ne olacak?
Evet sevgili
İzleyici ve dinleyici.
Evet sevgili takipçilerimiz, Sayın Ersoy Kalkan erkek mağduriyetini dört ana başlık altında topladı.
Takipçi deyince sevgili dostum, ab- abone ol, abone ol, yorum yap, şuraya da bir beğeni koy.
Ha, hemen takip edin.
Yani çatlamazsın, patlamazsın ya. Yap kardeşim, yap. Evet, buyurun.
Bakalım erkeklerin sesini duyuralım diyorsun.
Evet.
Tamam, anlıyorum. Erkeklerin reytingi ne kadarmış göreceğiz bu programdan sonra.
Göreceğiz, göreceğiz.
Evet sevgili YouTube takipçilerimiz, Ersoy erkek mağduriyetini dört ana başlık altında topladı. Nedir bunlar? Mali mağduriyetler, dijital mağduriyetler, fiziksel mağduriyetler ve metalaştırılma pro- problemleri.
Araya giriyorum. Efendim bunlar Mal Derneği tarafından sevgili dostlarım yapılmıştır.
Farkındalık yaratmak amacıyla. <laughs>
Mal Mağdur Adamlar Locası.
Evet. Mali mağduriyetler. bir. Bir gün evli kaldığı dört yıldır nafaka ödüyor. Yaklaşık dört yıl önce evlendiği ve bir gün evli kalıp evini terk eden eşine boşanamadığı halde dört yıldır her ay yedi yüz lira nafaka ödemeye mahkum edilen adam, yaşadığı haksızlığa dikkat çekmek için Kastamonu'dan İstanbul'a beş yüz seksen kilometre yol yürüyerek protesto eylemi başlattı.
Sevgili dostum bakınız bu Kastamonu'dan beş yüz seksen kilometre yürümüş bu kardeşimiz. Ya yedi yüz lira vermiş. Peki ben boşanmak için yani yedi yüz milyar vereni biliyorum ya.
Var ki veriyor Allah Allah canım, o parayı nasıl kazandı karısı sayesinde.
Ya Allah'ım, ama yani düşünebiliyor musunuz? Yani ne kadar mağdur olduysa bu erkek kardeşim, milyarlarca doları vermeye razı olan bu dünya üzerinde birçok erkek arkadaşımız var ki onlardan birini hatırlıyorum. İtalya'nın ve Milan kulübünün başkanı vardı. Ber... Anımsayamadım şimdi ismi. Berlusconi.
Berlusconi?
Heh.
Neyse. Her neyse.
Milyonlarcadan çok var ya, çok var şimdi.
Ama sen şimdi böyle her habere altyazı geçersen olmaz, yetiş, yetiştiremeyiz.
Geçeceğim. Kusura bakma.
Programın süresi belli canım.
Kusura bakmayın. Buyurun.
Evet. Ee, bir avukat dostumuz şöyle yazmış Twitter'da. Dün boşanmaya gelen müvekkil bugün aramış, davayı bekletelim diyor. Nedenini sordum. Kocam korona oldu deyince ne duyarlı kadın, helal olsun diye içimden geçiriyordum ki ölürse mirası bana kalır değil mi dedi. Ve
İşte, işte efendim mağdur bir erkek kardeşimiz daha. O da mala üye olacak. Yani mağdur adamlar locasına gereğini yapacağız.
evet yüz altmış kişiyi sizi jigola yapacağız vaadiyle kandırmışlar.
<laughs>
Aralarında elli yedi yaşında bir amca bile var. Vurgun miktarı yaklaşık on milyon. Şebekenin hareket alanı Türkiye'de Antep, Adana ve İstanbul.
Bunlar hak etmişler.
Almanya'da çıplak gösteren gözlük almak isteyen adam üç bin euro dolandırılmış.
Bir saniye bak. Bir saniye, bir saniye. Bak bunlar hak etmişler dedim bu jigolo konusunda dolandırılan kardeşlerim.
İşte bir hak eden daha vardı, onu da hemen alt yazı geçeyim dedim.
Hayır yani bu burada yani bak gördüğün gibi mal olarak haklıya haklı, haksıza haksız diyebiliyoruz. Taraflı değiliz, değiliz.
Evet.
Fanatik değiliz. Onu demek istedim.
Dijital mağduriyetlere geliyoruz.
Buyurun.
İngiltere'ye gidiyoruz. İngiliz Teresa Turner sürekli tartıştığı dört yıllık kocası Rob Turner'ı sadece bir sterline satışa çıkardı. Can sıkıcıdır ama tuvalet eğitimi vardır başlığıyla satışa çıkardığı kocasına üç yüz kadın talip oldu. Teresa kocasını satmaktan son anda vazgeçti.
Ya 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 ya.
Türkiye'de
Ya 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 ne kadar ne kadardan satışa bir sterline ya üç yüz kişi talip olmuş ve bayağı da yüksek miktarlarda para verilmiş efendim.
bir sterlin. Ama Türkiye'de ise e, araba satış sitesi, araba satış sitesinde kocası Abidin'i satışa koydu.
Kocanızın kıymetini bilin ama hı.
Üç, üstelik sadece otuz T L'ye.
<laughs> E tabi canım, İngiliz erkeği.
O da satılamadı.
<laughs>
<laughs> Ve Abidin kıyaslıyoruz diyoruz. Peki.
Yani.
İspanya'da karısının Instagram,
Ama ama araya gireceğim. Bu Abidin kardeşimiz de mala üye olursa onun da onun, onun değerini de üç bin sterline kadar çıkaracağımız konusunda vaatte bulunuyoruz.
o da mala bağlasın diyorsun, anladım. Ha, bir de başkanım diyorsun. Peki.
Tabii.
İspanya'da karısının Instagram fenomeni olma hayalini gerçekleştirmek için üç bin sahte hesap açan fedakar eş F'ye, otuz yaşında kendisi, yılın kocası seçilmiş.
Şimdi bu erkek mağdur değil de nedir kardeşim? Yani üç bin tane farklı hesap açmış ya. Daha bir erkek ne yapabilir? Daha ne istiyorsunuz ya? Daha ne istiyorsunuz? Diğer habere geçelim.
Fiziksel mağduriyetlere geliyoruz. Fransa'da sosyal medyada tanıştıkları erkekleri içeceklerine koydukları ilaçla uyutup gasp etmişler.
Heh, hani erkekler yapıyordu? İftira kardeşim bunların
Demek ki o da Nuriye Alço'ymuş, Allah Allah.
Kardeşim bunların hepsi iftira. Bu kadınlar, her şey yapan kadınlar ama iftira yoluyla biz erkekleri hep zan altında bırakıyorlar.
Ya ya ya.
Yoksa erkekler melek gibidir ya. Mal, mal bunların hepsini halledecek.
Evet. Güney Kore'de üç kadın beğendikleri adamı kaçırmaya çalışmışlar, yakalanmışlar.
Heh. Allah Allah.
Evet. Amerika'da ilk buluşmadan sonra kendisini reddeden adama yüz elli dokuz bin mesaj attığı için dava açılmış zavallı kadına. Bu da haksızlık.
Ay yani kardeşim adam yani nasıl bir yere düşmüş, kaç yüz bin tane, yani bir şey demiyorum, devam et lütfen.
Meksika'da kocasını kesip düdüklüde pişirmiş ki buna kesinlikle katılıyorum.
Ah. Fasulye mi yaptı acaba?
Hayır, o et serttir. Normal tencerede kim bilir kaç saatte pişer, değil mi? Tüp biter yani.
Yani evet.
Düdüklü ideal ten- tencere bence.
Şimdi bir tüp ne kadar acaba?
Yani.
Bir de acaba, acaba ne yapmıştır yemek olarak?
Brezilya'da sebze koymuş mudur?
Yanına patates koymuş mu?
<laughs>
Evet.
Brezilya'da plajda tanıştığı kadının evine giden adamın dramı yaşanmış. Kopan diline on dikiş atılmış çünkü kadın öpüşürken adamın dilini kopartmış.
Oha ya. Yani burada plajdaki arkadaşımız, erkek kardeşimiz sırf bir yardım olsun diye hanımefendinin evine gidip bir kamu hiz ka, kamu yani kamu hizmeti babında bir yardımda bulunayım derken yani başına gelenler müstahak mı ya?
Mayosunun düğümünü çözmeye çalışmış, değil mi?
Olmaz böyle bir şey ya.
Anlıyorum, anlıyorum.
Olmaz ya.
Evet, dördüncü temamız Ersoy'un deyimiyle metalaştırılıyoruz, yani mallaştırılıyoruz. Şöyle bir e, haber var. Geçtiğimiz ay Gelinlerin Tatlı Telaşı sitesinde en çok yorum alan soru şuymuş. Erkeklerden ev eşyası olsaydı ne olurdu?
Ne olurdu?
Vallahi işte hani konu mankeni falan herhalde.
İşte bunu...
Herkes bir yığın şeyler söylemiş.
Evet.
Ee, Ersoy'la bu konuyu yayın öncesi e, ben şeyleri geçerken bana bunları yazdırırken bir de şöyle söyledi. Oysa ki dedi adam dedi sevgilisi için uçak kapatmış.
Yani.
Yani ille de ille. Yazık değil mi bu erkeklerin mağduriyeti?
Efendim uçağı kapatan biz erkekler, nafakayı veren biz erkekler, bulaşığı yıkayan biz erkekler, çamaşır yıkayan biz erkekler, dayağı yiyen biz erkekler, rüyada karısı başka biriyle gördü diye aldattı diye iddiasıyla laf yiyen biz erkekler, her türlü mağduriyet yaşayan biz erkekler.
Erkekleri adam eden de biz kadınlar.
Heh, yetmiş bin tane günde düşünce geçiyormuş bu kadınların kafasından efendim güya.
Ki bunların altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu ben kocamı nasıl daha iyi bir insan yaparım?
Tabii tabii tabii. O yüzden dünyadaki erkeklerin durumu ortada. Sevgili izleyici ve dinleyici, bu hafta da bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mal'a üye olun efendim. Mal Derneği Başkanı bendeniz Ersoy Kalkan ve Ayşegül Kalkan. Gelecek hafta aynı...
Yok ben başkan falan değilim. Benim malla hiçbir alakam yok.
Sen bak... Zaten istesen de almayız seni. Sen bir kadınsın. İstemiyoruz. Kadınları derneğimizde istemiyoruz. Ee, efendim gelecek hafta aynı gün ve aynı saatte tekrar buluşmak üzere. Hatırlayın, kimse kucaklanamayacak kadar iri değildir.